No, okay, again, again.
Again.
We got the shy guy here. We got
Guys, Milan here from Serbia.
He's the biggest male model in Dubai, guys. If you wanna <laughs> contact him how to be a model, he's your guide.
Not really. <laughs>
Saat akşam 8 ve kalabalığı görebilirsiniz. Yani gece 12'ye kadar denize girebilirsiniz burada. Çok güzel bir atmosfer var. Ve Dubai'nin cumartesi gününden herkese merhaba. Yeni bir mikrofon aldım. Onun için hemen bir video çekmek istedim heyecanlı olarak. Saat 2:20 geçiyor. Şu an yakın bir Sırp arkadaşımla buluşup spora doğru gideceğiz. Size hem spor salonunu hem de böyle kısa bir günümü Dubai'den çekmek istiyorum. Bugün izin günüm. Yarın Tayland Phuket'e gidiyorum. Bakalım şimdi yola doğru çıkacağız. Evet, şimdi ikinci hareketimdeyim. Aslında üçüncü hareket, başka bir hareket yapacaktım ama şu an çok kalabalık olduğu için makinelerde sıra yok.
Hi guys, Milan here from Serbia.
He's the biggest male model in Dubai, guys. If you <laughs> wanna contact him how to be a model, he's your guide.
<laughs> Not really. <laughs>
He has also a YouTube channel.
Yeah.
I will also put his
If you
account, so you can also follow him, guys, as well.
need any tips how to become model or anything regarding modeling, yeah, you can ask. You can give a comment, I will answer.
All right, let's go.
Okay. You can do much, much more exercise.
Çok yakın Reunion adalarından bir arkadaşım. İsmi Charles.
Lava. No, okay, again, again.
Again.
We got the shy guy here. We got the shy guy in the front of the camera here.
What do you say? Hello. Merhaba. Zamanda Hyrox partner as well. Introduce yourself, Robert.
Bro,
<laughs> Biraz utangaç ama zamanla kameralara alışacak kendisi. Take care, bro.
I don't like this.
<laughs>
Okay.
Evet, şimdi idmanımızın sonuna geldik. Bayağı bir uzun kaldık. Saat yaklaşık 5.30. 3'te girdik, 5.30'da çıktık. Olsun değdi çünkü spor salonu çok güzel, yeni bir yer. Şimdi de yemek yemeye gideceğiz. Gidelim. Evet, şimdi Spinneys adlı markete geldik. Burada hep yeni yemekler var. Ve yani fast food tarzı yiyemeyeceğiniz tarzı güzel yemekler var. Spor sonrası en güzel yemekler burada diyebilirim. Şimdi biraz pilav aldım. Tavuk alıp ve salata alacağım. Devam edelim. I will just get this quinoa salad please. Evet, merhaba, şimdi Starbucks'a geldik. Matcha coconut latte almadan günü kapatamıyorum. <laughs> Şöyle bir şey, Kite Beach'e geldik. Burası benim Dubai'deki en sevdiğim yer diyebilirim. Çünkü çok Avrupa'yı andıran bir yer. Burası halk plajı olarak geçiyor. Ağustos'ta çok sıcak olmasına rağmen bakın hava şu an yani 45 derece ama çok sıcak olmasına rağmen dışarıda bayağı bir insan var. Size şöyle biraz etrafı göstereyim. Evet, Kite Beach'in ilerisindeki bu görmüş olduğunuz sahilde gece yüzebileceğiniz bir yer. Görüyorsunuz şu an saat akşam 8 ve kalabalığı görebilirsiniz. Yani gece 12'ye kadar denize girebilirsiniz burada. Çok güzel bir atmosfer var. Ve burası halk plajı olmasına rağmen ileride temiz sular var, duş alma yerleri var. Cidden inanılmaz güzel bir yer. Şöyle bir yer gösterebilirsin. En güzel taraflarından biri de bu saatte lifeguard olması.